Evet arkadaşlar, şimdi yine arpejle Caddelerde Rüzgar şarkısını geçiyoruz. <clears throat> Hatırlıyorsunuz akorlarımızı. 2 tane AM, 2 tane DM, tekrar 2 tane AM ve 2 tane E akoru vardı arkadaşlar. Başlangıç bu şekildeydi. Evet. Esimiz yok şarkıya girerken direkt sözlerimizle arpej başlarken sözlerimizle girerek başlıyoruz. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda. Evet, bu kez ikinci arpejimiz olan Pimi Aimi arpejini bu parçada kullanacağız arkadaşlar. Önce bu arpeji tekrar hatırlayarak çalıyoruz. Eğer zayıfsak bu konuda lütfen 100-200 defa tekrar bu arpejimizi yapıyoruz en az arkadaşlar. Elimizi alıştırıyoruz. P, I, M, I, A, I, M, I, P, I, M, I, A, I, M, I, P, I, M, I, A, I, M, I. En az 100-200 kez yapalım arkadaşlar. Yoksa şarkıyı söyleyemeyiz. Şimdi daha sonra da bunu akorlarımızla birleştiriyoruz. Parçamızın akorlarıyla iki tane E, A, M. Caddelerde Rüzgar'ın akorlarını arpejde geçiyoruz arkadaşlar söylemeden önce. Ve buna çok iyi alışmamız gerekiyor. Yoksa söyleyemeyiz şarkıyı. Ve son iki arpej olan E'de de atıyorum. Sizler bunu en az 10-15 tur geçiyorsunuz bu arpejle arkadaşlar. Mutlaka şarkıyı söylemeden önce benimle yeni bölüme bir sonraki kısma geçmeden önce mutlaka ezberleyin bu geçişi. Evet, son kez yapıyorum. 2 AM, 2 DM, tekrar 2 AM ve 2 E ile arpejimiz bitiyordu arkadaşlar. Sizler bunu 15-20 tur en Yaptıktan sonra söze benimle birlikte giriyorsunuz arkadaşlar. Evet, direkt başlıyoruz söze. Esimiz yok. Arpejimizle birlikte söz giriyor arkadaşlar. Caddelerde rüzgar, dın aklımda aşk var. Evet, ikinci AM'mizde tek bir dınımız var. P parmağı arkadaşlar. Onu vurduktan sonra aklımda şeklinde giriyoruz daha sonraki kısma. İkinci arpejde. Neymiş? Caddelerde rüzgar, dın aklımda aşk var, gece yarısında dın eski yağmurlar. Evet, bizim bir tane dınımız var arkadaşlar. Daha önceki parçalardan biliyorsunuz dın dın yapmayı öğrenmiştik. Hatta bir parçamızda 3 tane dın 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 şeklinde esimizi yapmıştık. Ama burada söz aralarında arpejimizi atarken sadece P parmağımızın olduğu eslerimiz var. Ondan sonra söze giriyoruz arkadaşlar. Akorların ve arpejlerin başında. Lütfen buna dikkat edin. Caddelerde rüzgar, dın aklımda aşk var, gece yarısında eski yağmurlar, şarkı söylüyorlar, dın sessiz usulca özledim şimdi, dın çok uzaklarda. Daha da AM'de bitiriyoruz arkadaşlar. 2 AM'yi yapıyoruz, o şekilde bitiriyoruz. Daha önce biz E'de bitirmiştik hatırlıyorsanız. Fakat şimdi ona cümlenin son hecesinde AM'ye geçişi ekliyoruz. 2 tane AM'miz var. Çok uzaklarda kısmı E akorunda çalınıyordu arkadaşlar. Fakat daha önceki gibi tek dın değil, burada iki tane esimiz, iki tane vuruşumuz PI'den sonra söze giriyoruz arkadaşlar. Şu olduğu gibi. Dın dın çok uzaklar da ile AM'de bütünleşebilmek için. Evet, yeniden yapıyorum. Dın dın çok uzaklarda. Sizler bunu birçok kez yapın arkadaşlar, eğer takılıyorsanız. Evet, ben yeniden baştan alarak bir kez daha yine dınları söyleyerek çalıyorum arkadaşlar. Caddelerde rüzgar, dın aklımda aşk var, gece yarısında dın eski yağmurlar, şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özledim şimdi, dın dın çok uzaklarda.
Sonraki kıtaya geçiyorum. Aynı şekilde çalınıyor arkadaşlar. Akor geçişlerimizde ve arpejimizde herhangi bir değişik olmuyor biliyorsunuz. Deli dolu günler, dın hayat güzeldir, kahkahalarıyla dın günler geçerdi, ellerim uzanmaz, dokunamam ki, özledim şimdi, dın dın çok uzaklarda. Evet, ben şimdi iki bölümü birleştiriyorum arkadaşlar. Caddelerde rüzgar. Sizler iyice çalıştıktan sonra birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Yoksa takılırsınız biliyorsunuz. Sizler her bölümü 8-10 kez tekrarlıyorsunuz sözlerini söyleyerek. İki bölümde akorları ve arpejleri aynıydı biliyorsunuz. Ve daha sonra benle birlikte bu kısma geçiyorsunuz. İkisinin birleştirilmiş haline. Caddelerde rüzgar, <clears throat> aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar, sessiz usulca özledim şimdi. Çok uzaklarda. AM ile bitiyor, 2 AM ile ve sonra yeniden ikinci söz AM ile başlıyor. Deli dolu günler, hayat güzeldir kahkahalarıyla. Günler geçerdi, ellerim uzanmaz, dokunamam ki, özledim şimdi, çok uzaklarda. Evet, şimdi o da özlüyormuş benim bir tanem kısmına geçiyoruz. Sıralama bu kez biraz daha değişik arkadaşlar. Ben bu akorları şimdi size söylüyorum. Önce arpejle geçiyoruz sözleri söylemeden önce. Ellerimizi alıştırıyoruz. Böylelikle rahat üzerine okumamızı sağlamış oluyoruz. 2 kez DM, bir kez AM, bir kez C, iki kez E akorunu vuruyoruz ve daha sonra iki kez AM'de bitiriyoruz arkadaşlar. Yeniden tekrarlıyoruz. İki kez DM. Bunu arpejden önce lütfen bu şekilde zihninize kazıyın arkadaşlar. 2 DM, 1 AM, 1 C, 2 E ve 2 AM arpeji ile bitiriyoruz. Şimdi arpejle geçiyoruz arkadaşlar aynı akorları. Eğer bu akorların sıralamasını hafızamıza almazsak arkadaşlar arpejle geçerken takılırız. O yüzden sizler bu turu 8-10 kez en az mutlaka atıyorsunuz. Evet.
İkinci DM'mi de atıyorum ve AM'ye geçiyorum. Sonra C var. Sonra iki tane E var arkadaşlar. Ve 2 AM'de bitiyordu. Yeniden tekrarlıyorum arkadaşlar. Birinci DM, ikinci DM, AM, C'ye geçiyorum. Ve 2E ve AM'de bitiriyorum arkadaşlar. 2 AM'de. Evet, sizler bunu 10-15 tur geçtikten sonra arkadaşlar benimle birlikte söylemeye başlıyorsunuz bu kısmı. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş. Ben olmayınca böyle yazıyor son mektubunda. Da ile bitiriyoruz 2 AM ile arkadaşlar. Evet, yeniden yapıyorum. Bazı yerlerde dınımız var. Oraları beklemeye yavaş yavaş alışmışsınızdır umarım. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş. Dın ben olmayınca böyle yazıyor son mektubunda. Diğer kısım yine aynı akorlarla arkadaşlar çalıyoruz. Evet, şimdi iki tur atarak sözlerde küçük bir farklılık var arkadaşlar. Bu farklılıkla birlikte iki tur atarak yeniden bu kısmı çalıyorum. O da özlüyormuş, dın benim bir tanem, çok üşüyormuş, dın ben olmayınca böyle yazıyor son mektubunda. O da özlüyormuş, benim bir tanem, hep ağlıyormuş. Ben olmayınca böyle yazıyor son mektubunda. Evet, şimdi parçanın tamamını baştan alarak sizler arkadaşlar bu iki bölümü birleştiriyorsunuz. Şimdi ben parçanın tamamını birleştiriyorum arkadaşlar. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar, sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda.
Deli dolu günler, hayat güzeldi kahkahalarıyla. Günler geçerdi, ellerim uzanmaz, dokunamam ki özlediğim şimdi çok uzaklarda. O da özlüyormuş, benim bir tanem çok üşüyormuş. Ben olmayınca böyle yazıyor son mektubunda. O da özlüyormuş, benim bir tanem çok üşüyormuş. Ben olmayınca böyle yazıyor son mektubunda. Diyerek bitiriyoruz arkadaşlar.